Fatih Sultan Mehmet'in en önemli başarısı, yirmi bir yaşında İstanbul'u fethederek Bizans İmparatorluğu'na son vermesidir. Bu olay, tarih boyunca büyük bir askeri zafer olarak kabul edilir. Bu tabii ki azmin zaferidir. İlk kez on iki yakında tahta çıkan Fatih Sultan o zaman sadece sultan olarak çocuk yaşta saray yönetiminin içindeki engellerle karşılaştı. Tahttan indi, şehzade olarak yine eğitimine devam etti. Kısa bir süre içinde o tahta yeniden çıkacağını biliyordu. Türkçenin yanı sıra Arapça, Farsça, Yunanca ve Latince gibi dilleri öğrendi. Fatih'in yedi dil bildiği ve bu dilleri çok akıcı konuştuğu söylenir. Çok dilli bir lider olması farklı kültürlerle etkili iletişim kurmasına ve yönetmesine olanak tanıdı. on dokuz yaşında tekrar tahta geçen sultan adaletli bir hükümdar olarak bilinirdi. İmparatorluğun genişlemesi ve düzenlenmesi için etkili yönetim becerilerine sahipti. Bilime, sanata ve eğitime büyük önem verdi. Konstantinopolis'i almayı kafasına koymuştu. Askeri stratejisi ve zekası ile tanınan Sultan Mehmet'in kuşatma sırasında inşa ettirdiği devasa toplar ve gemiler, o dönemde birçok kişi tarafından görülmemiş yeniliklerdi. O artık Fatih'ti. Fetih edendi. Fatih Sultan dönemindeki diğer devletlerle diplomatik ilişkiler kurma yeteneğine sahipti. Bu, Osmanlı İmparatorluğu'nun güçlenmesine ve büyümesine katkıda bulundu. Meşhur Fatih Kanunnamesi ile Osmanlı'da kardeş katli yasasını da getirdi. Amacı devletin şehzadeler üzerinden hesaplar yapılarak sarsıntıya uğramamasıydı. kırk dokuz yaşındayken öldü. Genel olarak gut hastalığından ötürü öldüğü düşünülmekle birlikte, zehirlendiği iddiaları da bulunmaktadır. Mezarı İstanbul'un Fatih ilçesindeki Fatih Camisi'nde yer alır.